Programımıza tebrik telgraflarını iletmişlerdir. Arz ederim. Saygıdeğer misafirlerimiz, konuşmalarımıza geçmeden önce aslında bugün çok e, hareketli bir program, enerjik bir program. Çünkü bizim için bu projenin en büyük özelliği başkanımızın gençlerin sesine kulak vermiş olması. Başkanımıza çok fazla sosyal medyadan ve aynı zamanda yüz yüze skate park, skate park değil mi başkanım? Çok talepte bulundu gençlerimiz. Ben aslında gençlerimizi biraz
Parkımız oldu. Yani iki yılda bir güzel bir park sahibi yaptınız. Teşekkür ederim. Geçen sosyal medyada Çorlu Belediye Başkanımız Ahmet'e mesaj gönderdim. Dedim ki Ahmet sakın kıskanma. Bir tane parkı da bize çok görme dedim. Ve sahide de güzel bir parka sahip olduk. Emeği geçen bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Allah nasip ederse bu yıl sonuna kadar birçok bölgemizde çok ciddi anlamda sportif alanlar e, kazandırdık. Bunların açılışlarını hep birlikte yapacağız. Bu kilometrelik bir bisiklet yolu Allah nasip ederse yaz sonunda devreye girmiş olacak. Altınova sahilinde, Baykallar'da, Değirmen altında, şehrin birçok noktasında da buna benzer alanlarımız olacak. Yükselen bir Süleymanpaşa istiyoruz dedik. Daha yaşanılabilir, daha sosyal, daha sosyal aktivitelerin olduğu alanlar olsun istemiştik. Bu da oldu da çok şükür Büyükşehir Belediye Başkanlığımızla birlikte koordineli çalışmalarımızı yürütüyoruz. Her ne kadar siyasi görüşlerimiz ayrı olsa da sonuç vatandaşa hizmet etmek olduğun ise o zaman birleşebiliyoruz. Bu çok güzel bir taraf. Arada da böyle siyaseten atışmalarımız oluyor. Özellikle TESKİ üzerinden, İbrahim Hocam da burada. TESKİ üzerinden ama e, Allah'ın izniyle herkes kendi yaşadığı toplumun ve milletin ihtiyaçlarına yönelik e, çalışmalar yaptığı sürece de ufak tefek atışmalarda bu işin keyfi olacak. İnanıyorum ki çok daha güzel parklarda buluşacağız Büyükşehir'in destekleriyle. Kadir abi sana özellikle istirham ediyorum. iki yüz bin hemşehrimin adına bu parkların sayısını çoğaltalım. Bir tane de Altınova'ya yapalım. Bunu da söylemiştim. Bir tane de Altınova'ya yapalım. Ahmet iyice kıskansın.
Özellikle bir Haziran'dan itibaren hepimizi heyecanla ve sevk eden ve umutlandıran e, olumlu gelişmeler, aşağıya doğru Covid'den e, inişler, Tekirdağ'ın bu konuda güzel bir yere doğru gelmesi hepimizi mutlu ediyor. Bu mutluluk içerisinde aşılarımızda olmanın verdiği cesaretlerle hızlı bir şekilde iki bin yirminin açığını kapatarak iki bin yirmi ile yirmi ile birleşerek çok önemli çalışmalar yapacağız ve çok önemli hizmetlere imza atacağız. Bunlar gerekli arkadaşlarım. Ama şu var tabii, Sayın Başkanım, sekiz yüz üç gündür beraberiz. bin yirmi üç gün daha var, merak etme. Tam bin yirmi üç gün daha var Allah kısmet ederse. Bu süre içerisinde hiç siyaset düşünmeyeceğiz. Hiç siyaset düşünmeyeceğiz. Tabii biraz sonra Sayın Milletvekilim o siyaset yapmakta serbesttir bize göre. Biz hizmet yapacağız sadece.
Allah kısmetse zaten yapılan hizmetleri vatandaş görüyor. Seçimlerde de gereken e, ben şunu yaptım, bunu yaptım, yapanlara da gereken cevabı veriyor. Ben oraya girmek istemiyorum ama şunu söylemek istiyorum. Şimdi Süleymanpaşa'da daha bundan sonra yapacağımız oldukça işler var. Bir ay bir anlatacağım size ama şunu bilmenizi istiyorum. Ben buraya bugün Süleymanpaşa'ya bunu yaptığım anda diğer on ilçeye de bunun benzerini yapmak zorundayım. Bir kısmını yaptık zaten. İşte geçen sene Çerkezköy'e, ondan evvel e, Çorlu'ya, işte bu sene Kapaklı'da ciddi e, park ve bahçeler e, yatırımlarımız olacak. Saray'da zaten birer birer başladık. Varan bir, Varan iki, Varan üç diye. Bugün de Varan dört Çerköy yayınladık. Bu Varan on biri bulacak yapılan projeler. iki bin yirmi birin sonuna kadar yapacaklarımızın hepsini net bir şekilde e, ortaya koymaya çalışacağız. Ama şimdi Süleymanpaşa'da çok önemli bir konu var. Bu konuyu hepimizin, tüm siyasi partilerin ve bütün herkesin sahip çıkması lazım. Ben bugüne kadar Süleymanpaşa'nın göreve geldiğimiz zaman dört etap halinde kabul ettik bu sahil boyunu. Birincisi tartan pist yürüyüş bandı. İkincisi şu anda insanlarımızın o festival alanında faydalandığı o yeşillikler. Üçüncüsü burasıydı ama dördüncüsü çok önemli. Buradan itibaren altmış dönüm bir yeri yasal olarak aslında Büyükşehir Belediyesi'ne verilmesi gerekiyor. altmış dönüm bir yer. Yani şu e, balık çadırını kaldırdık. Oradan böyle giderek bu sahili içine alan ve aşağıdaki Kafe Marina'ya kadar olan bütün bölümü biz Milli Emlak'tan istedik. Yasal olarak almamız gerekiyordu. Bu sene altıncı sene daha bekliyoruz. Bakın arkadaşlar, burada asla ve asla bir siyasi sonuç, siyasi olarak mesaj vermiyor ama en son en son dört sene bekledi. Sonra Başbakanlık lağv olup da Milli Emlak Çevre Bakanlığı'na geçince oraya yazılarımız oldu. Bu ara, bu ara bu sahayı, şu beklediğimiz altmış dönüm sahayı Ulaştırma Bakanlığı'na verdiler. Dava açtık. Mahkemeyi kazandık. Bu şimdi Milli Emlak Müdürlüğü'ne geri verildi. Yasal olarak da bize verilmesi lazım altmış dönüm. Yazı yazdık. Tam bir sene Çevre Müdürlüğü, Emlak Müdürlüğü'nde bekledi. Bir yazı daha yazdık, altı ayda bekledi. Dün dedim ki Emlak Milli Emlak Daire Başkanıma, hepsini ilgili tutan bir yazı daha yazın bugün diye. Yani bunları bana iki sene, üç sene önce verselerdi, şimdi şu gördüğünüz buralarda lokantalar, kafeteryalar, çay bahçeleri ve buraların tamamı herkesin çok etkinlik yaptığı bir haline gelecekti. Maalesef bu konuda üzüntülerim var ama inşallah e, bu konu bize verilsin. Önümüzdeki bin yirmi üç gün içerisinde değil, bin gün içerisinde, belki bir sene içerisinde burayı çok güzel bir hale getireceğiz. Çünkü Süleymanpaşalılar bu sahili en iyi değerlendirmek zorundalar. Bunu yapacağız, sözümüz söz. Şimdi En kısa zamanda bir aksilik olmazsa bir Temmuz veya o haftasında Halkbank Yapı Kredi Bankası adasını yıkıyoruz. Orasını kamulaştırdık. Oradaki bütün dükkanları e, satın aldık ve veya oradaki bütün bank, iki bankayı da bir te, veya bir yedi Temmuz yani bir ilk haftasında orayı yıkarak şu anda bitirdiğimiz e, tarihi bina, özel proje alanı dediğimiz o tuz deposunu restore ettirdik. Aşağıya kadar tamamen yeşillik, ağaçlık ve içinde çay ocaklarının ve kafeteryaların bulunduğu etkinlik alanı haline getiriyoruz.
Diyebiliyor olmak büyük bir mutluluk. Öncelikle onu söyleyeyim. Bir de buradan bakınca hakikaten ortam çok hoş görünüyor. Pandemi nedeniyle programları böyle e, en aza indirmişken böyle bir programda mikrofon yakalamış olmak da çok güzelmiş. Özlemişiz. İnşallah en kısa zamanda bu pandemi sıkıntısından, e, virüs meselesinden de aşılamaların tamamlanmasıyla birlikte e, kurtulmuş oluruz diye ümit ettiğimi ifade etmek istiyorum. Ülkemizde merkezi yönetimin dışında anayasa gereği yerel yönetimlerin e, hizmet etme zorunluluğu illerimizde büyük şehirler, büyük şehir olan birimlerde, diğerlerinde alt kademe belediyelerimiz üzerinden yürütülüyor. Merkezin taşra temsilcileri olarak bizler özellikle bu tür gayretlerin, bu tür çabaların destekçisi olarak sorunların giderilmesi ve problemlerin çözülmesi noktasında elimizden gelen gayreti gösterme e, yükümlülüğündeyiz. Bunun e, farkında olmak ve sorunların halledilmesi çabası bir yana, teşvik etme konusunda da, e, fikir verme konusunda da yeri geldiği zaman e, fikir öne sürmek gerekiyor. Bizlere düşen özellikle sorunların ortadan kaldırılmasıyla ilgili çabayı e, hem il nezdinde hem de ilçe nezdinde buna ilişkin gayreti göstermek. Sayın Belediye Başkanımızın ifade ettiği konuyla alakalı da tabii biz değerlendirmelerimizi bize düşen kısmıyla biz yapacağız ama en kısa sürede de size yakışan, Tekirdağlı'ya yakışan, ilimize yakışan hizmetlerin alınabilmesi konusunda da e, bu zorlukların aşılmasını temenni ettiğimi ifade etmek istiyorum.
Diyorum. Son söz e, üçe iki dakika.
Hizmet eden tüm belediyelere aynı uzaklıkta, aynı mesafede yaklaşacağız. Onu söylemek istiyorum. Siyasetin çok hele gündemde çok ya söylenecek sözler var ama bugün o gün değildir. Bugün Sayın Kadir Başkanımıza, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Büyükşehir Park ve Bahçeler Daire Başkanlığımıza, emeği geçen tüm arkadaşlarımıza sonsuz teşekkürler ediyorum. Böyle bir güzel tesisi gençlerimize kazandırdığı için, gençlerimizi kötü yollardan kurtarmak için mücadele ettiği için Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve ekibine sonsuz teşekkür ediyorum.
Alalım mı genç kardeşimize?
Ee, öncelikle çok teşekkür ediyoruz. beş senedir bu skate parkın yapılmasını bekliyorduk. Buradan başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Bu kadar.
Evet, biz gençlerimize çok teşekkür ediyoruz. Çünkü yarınımızın teminatı gençlerimiz, her zaman hakkımızı arayan, istediğimizi alan nesil olmalıyız. Efendim, coşkulu alkışlarınızla artık tesisimiz için, parkımız için hayırlısı olsun diyelim mi? O zaman Süleymanpaşa Sahil Dolgu Alanı üçüncü etap açılış töreni Süleymanpaşa ilçemize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Sevdamız Tekirdağ diyen Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Kadir Albayrak, bugün sevdamız Süleymanpaşa ilçesinde gençlerimize, özellikle sizlere hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Ama başkanım, bence bir söz alalım gençlerimizden. Tehlikeli bir spor bize...
Zaten eğer kask takmazsan olmaz. Mutlaka bir rahat olmak istiyorsa buraya geldiğiniz zaman kask takın başınıza. Bunlar çok güzel. Tebrik ederim.
Milli mücadeleye destek olmak için canı pahasına savaşan Karakol Cemiyeti'nden Yeni Rahmeti Şükrü'ye, Hamza grubundan Yüzbaşı Seyfettin'e,
Ay, biri benim kafamdan dürtüyor.